Merhabalar herkese, kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum değerli dostlarım. Bugün sizlerle çok çok güzel bir esma paylaşacağım. Bu paylaşacağım esmayı karşılıksız sevenler, onun haricinde platonik aşk yaşayanlar ya da karşıdan ilgi ve sevgi görmeyen kardeşlerim varsa bu paylaşacağım duayı adabına ve usuluna uygun bir şekilde hareket edildiği müddetçe yararını, faydasını fazlasıyla görmüş olacaksınız. Her şeyde olduğu gibi dualarda da bir adab vardır. Usulüne uygun bir şekilde, adabına uygun bir şekilde okunmayan hiçbir duadan kesinlikle hiçbir şekilde yararını ve faydasını görmeyeceksiniz. Bütün dualar, esmalar, salavatlar, işlemler aslında işe yarıyor. Eğer ki orada bir hata varsa veyahut da siz kendi amacınıza ulaşmamışsınız, bunun ya sizin niyetinizle veyahut da duayı yaparken orada mutlaka ki bir hata yapmışsınız. Çünkü her dua ok gibidir. Okunduğu müddetçe muhakkak kendi amacına ulaşır. En önemlisi niyetle ilgili ve alakalı bir şey. Eğer bir şeye inanıyorsanız kesinlikle olur. Eğer ki inanmıyorsanız bir değil ister milyar kere işlem yapsanız da amacınıza hiçbir şekilde ulaşmayacaksınız değerli dostlarım. Benim bugün platonik aşk ve karşılıksız sevenler veyahut da sevgilisi, eşi, dostu tarafından sevilmeyenler için çok güzel bir dua paylaşacağım. Yazmak yok. Onun haricinde kişinin kapısına dökmek yok. Hiç farklı, zor olan tarafları yok. Değerli dostlarım, yapacağınız tek şey bir ekmeği veyahut da küçük bir ekmek parçası da olabilir. Bunu 10 küçük küçük parçaya böleceksiniz. Daha sonra bu ekmeklerin üzerine ayrı ayrı okunmak şartıyla önce küçük bir parça alıyorsunuz. Üzerine 20 defa Ya Muhsi esmasını okuyorsunuz. Daha sonra ikinci parçayı alacaksınız. Yine 20 defa Ya Muhsi esmasını okuyacaksınız. Bu şekilde 10 küçük parçaya Ya Muhsi esmasını 20'şer defa okuduktan sonra yiyeceksiniz. Değerli dostlarım, bunu yedikten sonra artık sizi sevmeyen veyahut da karşılık görmediğiniz sevgiliniz, eşiniz artık her neyse elinde olmadan size karşı şiddetli bir aşkla, sevgiyle ve muhabbetle bağlanmış olacaktır. Peki bunu ne zaman yapacaksınız? Değerli dostlarım, benim size tavsiyem, her zaman belirtiyorum. Dualarınız ya 11 gün, 21 gün, 41 gün, 2 ay süreyle bunu yapın. Eğer ki Bunda herhangi bir yarar ve feyiz alamadıysanız mutlaka ki bir yerde yanlış yapıyorsunuz. Mutlaka bunu abdestli bir şekilde her gün zaten çok fazla süren bir esma olmadığı için rahatlıkla herkesin yapabileceği abdestsiz bir şekilde de yapabilirsiniz. Ama ben size abdestli bir şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum değerli dostlarım. İnşallah bunu yaptığınız müddetçe veyahut da karşı tarafla aranıza soğukluğun girdiğini hissettiğiniz andan itibaren tekrardan da okumaya başlayabilirsiniz değerli kardeşlerim. Dediğim gibi 11 gün, 21 gün, 41 gün, 2 ay arasında bu işlemi yapın. Yalnız bu muhabbet dualarını karıştırmayın. Bir işlemi yaparken farklı farklı muhabbet dualarını okumayın. Kendinizi birisine adapte edin. Eğer ki o muhabbet duası işinize yaramadıysa farklı bir muhabbet duasını okuyabilirsiniz. Değerli dostlarım, videomu burada sonlandırırken başka bir videoda tekrardan sizinle görüşünceye kadar bu duaları okurken esma, salavat ve paylaştığım bütün videolardan eğer ki bir yarar, bir fayda görüyorsanız benim için de dua etmeyi unutmayın değerli dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.